Gel buraya Kayser. Bacağı gözüküyor. Ya. Pati ver, pati ver. Tekil olsaydı şimdi havaya zıplamıştı bile. Hadi gel. Gel. Geçtiğimiz hafta iki köpeğimiz diğer bir köpeğimizin kapıyı açması sonucu dışarıya fırlıyor. Bu arada hızlı bir şekilde gelen araç iki köpeği de altına alarak arkasına bakmadan gidiyor. Ee, biz en azından bir özür beklemiştik kendisinden ki köpeğimizin bir tanesi vefat etti. Çok kötü durumdaydı. Diğerinin de tedavisi hala devam ediyor. Tam olarak yürüyebildiği söylenemez. Kalça operasyonu geçirdi. İç organlarda sıkıntı vardı. Burası sadece bir klinik önü değil. Aynı zamanda bir yol, dört yol ağzı. İnsanların daha dikkatli hareket etmesi gerekiyor ki bir klinik olduğu zaman hayvanlara karşı daha fazla dikkat edilmesi gerekiyor. Ve araç arkasına bakmadan gidiyor. Ertesi gün haydi polisleri geldi. Mobese kameralarından falan ulaşmaya çalıştık ama e, plaka görüntüsünü tam net olarak alamadık kişinin. Sadece siyah e, bir hatchback araba olarak gözüküyor. Yani aşırı hızlı, zaten durması mümkün değil. Hani insanların bazılarının eleştirileri vesaireleri de var. Biz bunu da kabul ediyoruz ama bu kadar bir hızla zaten duramazdı. Yani karşısına bir çocuk da çıkabilirdi. Bizim gözümüzde şöyle bir durum var. Ha bir insana çarpıp arkanı dönüp gitmişsin, ha bir hayvana çarpıp gitmişsin. Çünkü onlar da bizim canımız. Evladı gibi görüp bakan insanlar var ki sahibi, sahipleri çok kötü oldu. Çarpıp giden kişiden hala bir geri dönüş yok bize. Bizim beklediğimiz tek şey gelip ertesi gün en azından köpeklerin nasıl olduğunu sorup bir özür dileyip üzüntüsünü dile getirmesini bekledik. Bunu da yapmadığı için otomatikman biz şikayetçi olduk zaten. Eğitimli bir köpek normalde söz dinler, bizden komut almadığı sürece asla kapı açma huyu yok. Ama tabii kendisi içeriye girmek istediğinde açıyor, dışarıya çıkmak istediğinde açıyor ama şu merdivenin aşağısına inmişlikleri yok normalde. O, o anda da tuvalete çıkacaktı zaten hayvanlar, tasmaları takılıyordu. Hani başı boş bırakılmış bir şekilde değillerdi. Tasma takılırken Mali'nin kapıyı açmasıyla diğerleri de dışarıya fırlıyor. Kapıyı aç.
Bitti mi?
Hadi kızım, hadi hadi kapıyı açıyorum. Hilda isimli Malinois köpeğimizi zaten kaybettik. Ortalama bir üç dört saat falan yaşadı. Sonrasında maalesef gitti. Ee, Alice Border Collie, yedi aylık köpeğimiz. Ee, olaydan sonra ortalama bir iki gün falan bayağı hayati riski vardı. İkinci günün sonunda ortalama yetmiş saatten sonra hatta operasyona aldık. Bacağında tibia dediğimiz kısımda kırık vardı. Kırığına zaten plak uyguladık, titanyum plak. Şu an bacağı basıyor, hiçbir problemi yok. Antibiyotik tedavisi de devam ediyor. Sadece biraz anksiyetik problemleri başladı maalesef. Keşke diğerini de kaybetmeseydik. Sadece biraz gitmesi gereken yolda normalde olması gereken hızın iki üç katında gittiği için bu kadar hasar verebildi bir köpeğe. Çünkü iki köpekten bahsediyoruz ya, bunun birisi Belçika kurdu. O yüzden bizim tek beklediğimiz, yani zaten kliniğin önündesin, durabilirsin, bir gelebilirsin, köpeklerin hal, halini, saatini bir sorabilirsin.